Babanız yarın gece dönmüş olacak. Benim çeyrek yıl müşteri toplantım var. Yani sen ve Molly okuldan eve geleceksiniz ve babanız eve gelinceye kadar Alex'in yanında kalacaksınız.
Yapamam. İmkansız, mümkün değil. Jimnastik dersim var.
Hokey'e gideceğim.
Tekrar etmem gerekiyor mu?
Bu bakma işini hep Bayan Hess'e veriyorsun sanıyordum.
Evet, o ben ve Stan'den çok daha sorumluluk sahibi.
Bayan Hess acil durumlar için. Ve acil durum olmadığı zaman onu aramayı hiç istemiyorum canım.
Ben kendi başıma kalabilirim.
Oldu bile. Hallettik. Alex, şu yanlış alarmı verir misin? Aa, affedersin, özür dilerim. Bezelyeyi diyecektim.
Ha ha.
Alo. Aa, merhaba. Evet, e, <laughs> su çiçeği yüzünden evde. Aa, Alex, Brady Clovis diye birini tanıyor musun?
Evet.
Arayan onun annesi. Ondan oyuncak bir araba aldın mı? Hayır, onda uzaktan kumandalı bir araba var ama onu yolun karşısındaki kadından aldım. Bulduk.